Çıkan bir metnin gerek tutarlılık unsurları gerekse verdiği bilginin doğruluk ve güvenirliği bakımından tartışmamız için o tutarlılık unsurlarını iyi tespit edebilmemiz lazım. Biz incelediğimiz biyografi metninde bunu yaptık. Şimdi bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Yazarımız İlhan Işık, Ceyhun Atıf Kansu'yla yaşadıklarını mı anlatmaktadır? Evet, sizlerin de tahmin ettiği gibi aslında yaşadıklarını değil, onun hakkındaki araştırma ve incelemelerini anlatmaktadır. Eğer onunla yaşadıklarını anlatsaydı bu metin türü bir anı olurdu. Bu bakımdan anı ve biyografi türlerini karıştırmamanızı öneriyorum. Bu nedenle de anı türünden kısaca bir bahsedelim. Anı bir kimsenin kendi hayatını, yaşadığı dönemde şahidi olduğu veya duyduğu olayları edebi nitelik taşıyacak şekilde anlattığı yazılardır. Diğer adı da hatıradır. E, yazarda iz bırakan e, ve yazarda unutulmayan olaylar anlatılır, anlatılmaya değer olaylar olmalıdır. Edebiyat sahasının en yaygın türlerinden biridir anı sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla anı ve biyografiyi bu bakımdan karıştırmamamız lazım. Çünkü anı daha çok yazarın kendisi tarafından, olayı yaşayan kişi tarafından yazılmış öznel ve öyküleyici yönü ağır metinlerdir. Ama biyografi metinlerinde yazarlar ele aldıkları kişinin hayatına karşı tarafsızlardır ve daha çok bilgi verme amacı vardır. Açıklayıcı anlatım kullanırlar, nesnel bir tavır takınırlar. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Arkadaşlar.